Her çarşamba olduğu gibi Tarım Analiz'e hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Kurban Bayramı sonrası yeniden birlikteyiz. Tarım ve gıda sektörünü farklı açılardan, farklı boyutlarla ele almaya çalışıyoruz ki artık bundan sonraki dönemde iklim değişikliğinin etkilerini her açıdan tarımda konuşuyoruz. Fiyat tarafı da olsun, rekoltelere etkisi üzerinde olsun, maliyetler. Bunları tabii biraz daha geniş kapsamda bugün konuşacağız. Çünkü yılın ilk yarısını tamamladık. Şöyle bir bilançoya bakacağız, bir tabloyu değerlendireceğiz. Ve bunun da tabii sektöre etkilerini konuşacağız. Bugün TARSİM Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda Genel Müdürü Serpil Günal bizimle birlikte. Serpil Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi hep söylüyorum neredeyse her programda tarım sektörü açısından risk yönetimi çok önemli. Özellikle iklim değişikliğinin yarattığı risklerin maliyeti, etkisi herkesi çok yakından ilgilendiriyor. Sadece sektörle uğraşanlar değil, günün sonunda tüketiciyi dahi etkiliyor fiyatlarda.
Evet.
Dolayısıyla bunu bundan sonraki dönemde daha çok hissedeceğimiz için sizin tarafınızdan da bakmak istiyorum.
Evet.
İsterseniz bu yılın ilk yarısını geride bıraktık. Şöyle bir ilk 6 aylık tabloyu birlikte değerlendirelim. Yani hangi olumsuz iklim şartları ön plana çıktı? Hangi ürünler, hangi bölgeler olumsuz etkilendi? Şöyle bir fotoğrafı çekelim birlikte.
Şimdi tabii ilk 6 ayı değerlendirirken geçen senenin bir özetini yapalım isterseniz.
Tabii.
Geçen sene aslında TARSİM hasar ödemesi anlamında da bir rekor kırdı. 2,7 milyar bir ödeme gerçekleştirdi. Burada en temel, en kritik risk nedenlerinin başında da don geliyordu. Don, dolu ve ondan sonra kuraklık geliyordu. Dolayısıyla burada şeye baktığımızda da ciddi anlamda bir kuraklık ödemesi gerçekleştirdik. Ama burada ilk 6 aya baktığımız zaman ise gördüğümüz en temel risklerden bir tanesi de don oldu. Donla ilgili ciddi ihbar aldık. Sonrasında dolu oldu. Sonrasında da fırtına hasarı gerçekleştirdi. Biz geçen sene toplamda 550 bin civarında bir hasar ihbarı almıştık. Hayvan hayat ihbarları dahil olmak üzere tamamında.
Geçen yılın tamamında mı?
Bu sene ilk 6 ayda 408 bin adet bir ihbar aldık. Çok yoğun bir şekilde ihbarlarımız gerçekleşti. Ama şöyle diyebilirim, ilk ihbarımızı Giresun'dan don, fındıkta don hasarı ile başladık.
Fındıkta.
Ancak baktığımızda 90 bin o bölgede bizim Giresun bölge, Ordu, işte Samsun ilimiz vesaire, bunları da değerlendirdiğimizde fındıkta 90 bin civarında bir ihbar vardı. Ama hasar anlamında baktığımızda çok ciddi hasarlar gerçekleşmedi. Onu gördük çok şükür.
Sonrasında fırtına hasarları gerçekleşti. İşte Konya'da gerçekleşti, Kayseri'de gerçekleşti. Mayıs'ta, Haziran döneminde dolu hasarları gerçekleşti. Özellikle hububatta ciddi anlamda hasarlar oldu ama yine de şunu söyleyebiliriz. Geçen seneye oranla tazminat ödememiz arttı. %50 civarında %63 civarında bir artış oldu tazminat ödememizde. Tabii muallak hasarlarımız da var. Ama prim üretimimiz de çok arttı. Biz geçen seneyi 4,7 milyar civarında bir prim üretimiyle kapatırken Haziran sonu itibariyle 4,8 milyar civarında bir prim üretimi gerçekleşti.
Geçen seneyi bu yıl ilk 6 ayında geçtik.
Evet, ilk 6 ayında geçtik. Bunlar da biraz önce bahsettiğiniz sigorta bedellerindeki artış var. Tabii sigortalı sayısı arttı. ÇKS'ye kayıtlı şu anda Tarım ve Orman Bakanlığımız ifade ettiği 2 milyon civarında bir çiftçi sayısı var.
Hı hı.
Bunun bizde 600, yaklaşık üçte biri sigortalı. 657 bin civarında çiftçiye ulaştık
Hmm.
sigortalı anlamında. İlk alt, evet, üçte biri sigortalı.
Üçte biri sigortalı yani.
Yeni sigortalı adedinde de ciddi anlamda bir iyileştirme var. Şöyle işte 2020-2021'i karşılaştırdığımızda 127 bin çiftçi sisteme girerken 2021'den sonra 153 bin civarında yeni üretici sisteme girdi. Dolayısıyla biraz önce bahsettiğiniz küresel iklim değişikliği çok önemli. IP
Yani biraz bu iş tercihten ziyade zorunluluğa doğru da kaymaya başladı galiba, değil mi?
artık zorunluluğa kaymaya başladı. Biliyorsunuz bizde zorunluluk şey anlamında var. Evet, sübvansiyonlu kredi de var ama şuna görüyoruz. ÇKS kayıtlı alanlara baktığımızda da mesela buğdayda artış var, pamukta artış var. Bunlara eşlenik olarak da paralel olarak da sigortalılık oranlarında da artış var. Örnek veriyorum, Aydın'da pamukta sigortalılık oranı %72'lerde.
Hmm.
İşte üzümde Manisa'da %55'lerde. Çünkü geçen sene üzümde biz ciddi anlamda 600 milyon civarında bir hasar ödemesi gerçekleştirdik. Dondan kaynaklı.
Hmm.
Tabii her sene şey artıyor. Hem frekanslar değişiyor hem de şiddet artıyor. Ama bu sene çok şükür kuraklık anlamında evet İç Anadolu'nun verimler çok iyi. Bazen zaman zaman Güneydoğu Anadolu'daki kuraklık tespitlerimize devam ediyor. Orada kısmi hasarlarımız var ama çok şükür bu sene güzel, tarım açısından da güzel ve verimli geçiyor.
Şimdi çiftçi sayısının yaklaşık üçte birinin sigortalılık oranı olarak 657 bin civarı dediniz.
Evet. Evet. Evet.
Toplam tarım alanlarındaki, yani bitkisel üretim tarafını baz alırsak ne kadar sigortalı yaklaşık olarak?
Hı hı. Şimdi biz 29 milyon dekara ulaştık. Ama şöyle bakıyoruz, ekonomik katkısı olan, değer yaratan ürünlerde özellikle biraz önce söyledim.
İşte üzümde %55'i sigortalı, pamukta %70'i sigortalı, fındıkta biraz daha genişlemesi lazım, %12'si sigortalı.
Hı hı.
Tüm Türkiye'ye baktığımız zaman da %22 civarında bir sigortalılık oranı var. Bu Evet, %22'si ama tabii buradaki şeyler çok değişiyor.
Tarımsal alanların %22'si. Hı.
Mesela Edirne'de, Çeltik'te %50 civarlarında bir sigortalılık oranı var. Trakya bölgenin tamamına baktığınızda %67'lerde bir sigortalılık oranı var.
Hı.
Dolayısıyla bu
Meyve bahçelerinde durum nasıl? Çünkü bu saydıklarınız genelde geçtiğimiz yıllarda en fazla hasar alan ürünler aslında, değil mi?
mesela turunç
Yani
hasar alan ürünler ama ekonomik anlamda da değer katan, ihracatta önemli kalemler olan ürünler.
hı hı.
Şeyde baktığımızda, turunçgile baktığımızda da Antalya'da %30'larda %40 civarlarında, işte Sera'da %80'lere ulaştık Manavgat'ta örnek veriyorum.
Hı.
Çünkü geçen sene orada ciddi hasarlarımız olmuştu. Sera'da gene bu senenin başında ciddi ödemeler gerçekleştirdik. 120 milyon civarında bir hasar ödemesi gerçekleştirdik Sera'da da. Dolu ve şeyden kaynaklı, fırtınadan kaynaklı.
Mesela dediğiniz gibi ürün bazında değişir ama hani şöyle genel olarak Türkiye'de sigortalılığa en yatkın iller ya da bölge hangisi ön plana çıkıyor? Var mı öyle veriler?
Var.
Öyle mi?
Tekirdağ çok, evet. Tekirdağ daha farkındalığın olduğu, yani batı tarafta bir de kurumsal firmalar, tabii bu işe yatırım yapanlar.
Daha böyle farkındalığın olduğu.
Ben hep öyle görüyorum.
Hı hı.
Toprağa yatırım olarak değerlendiriyorum. Aynı şekilde hayvanları da yatırım olarak gördüğümüz zaman orada kurumsal anlamda bilinçli hem üreticiler hem yetiştiriciler sigortasını mutlaka yapıyorlar. Bir yatırım yapıldığı zaman riski yönetebilmek adına bunu yapıyorlar.
Tabii burada herhalde gelir ve ölçek de çok önemli. Yani bir kere üretici para kazanacak ki işin sigorta tarafında düşünebilsin ya da ne bileyim ölçek olarak büyüdüğü zaman muhtemelen o farkındalık daha da...
Şimdi şey çok pahalı değil, örnek veriyorum.
Yok, ben pahalı olduğu için söylemiyorum ama hani Türkiye'de genelde hep tarım konusu üretici para kazandı, kazanamadı, zarar etti, etmedi diye konuşuluyor o yüzden.
Yani hani şey anlamında söyleyeyim. Ama şöyledir, ticari ve kurumsal baktığımız zaman da bir yatırım yapacaksanız mutlaka bunun şeyini, sigortasını yaptırırsınız.
Tabii. Nasıl arabayı yapıyoruz, evi, kasko var, şunlar bunlar ya da kendi sağlığını.
Yani bunu yapıyorsunuzdur. Aynı şekilde toprağa bir yatırım yapacaksınız. En azından bize gelen geri dönüşlerde çok pozitif geri dönüşler var. Zaten bunu sigortalılığa da yansıyor. Sigortalık oranında artışını da görüyoruz. Biz çiftçi odaklı bir sistemiz. Çiftçilere de mutlaka tarım sigortasını yaptırmanız gerekiyor. Çünkü iklim değişikliğini artık hani bu farkındalığı artık herkes konuşmaya başladı.
Evet.
Zaten çiftçiler de bunu görüyor. İşte fenoloji geri geliyor. Daha doğrusu daha açık oluyor. Özellikle sert kabuklularda, sert çekirdekli meyvelerde daha açık bir şey var. Dona maruz kalabiliyorlar fenolojiden kaynaklı.
Hı hı.
Dolayısıyla o yatırımı yapan çiftçiler de mutlaka sigortasını yaptırıyor.
Hayvancılık tarafında durum nasıl? Hayvan hayat sigortalarındaki oranlar?
Hayvan hayat sigortaları biz başladığımızda %9'lar civarındaydı. Şu anda %18'lere çıktı hayvan hayat sigorta oranında.
Hı hı.
Ama bunu dişi hayvan anlamında bakarsanız sigortalık anlamında %28'lerde bir sigortalık oranı var.
Hı.
Burada şunu söyleyeceğim, biliyorsunuz maalesef geçen haftalarda bir sel felaketiyle karşı karşıya kaldık. İşte Kastamonu, Amasya, Bartın, Düzce,
Evet.
burada maalesef bir sel felaketi, Bozkurt, herkese geçmiş olsun dileklerimi sunmak isterim buradan. Burada baktığınız zaman eğer bizim özellikle doğal afetlerin, işte zehirlenmelerin, sokmaların teminat kapsamına alındığı dar kapsamlı sigortalar bir koyun için kaç lira? 8 lira.
Hı hı.
Yani bir koyunu 8 liraya biz küçükbaşı 8 liraya sigortalıyoruz.
Sigorta.
Dolayısıyla
Bu şey mi? Şimdi bir kere sigortada devlet desteği hala devam ediyor diye biliyorum.
tabii sadece sigortalının ödeyeceği rakam 8 lira.
%50'si rakam. Hı.
8 lira da devlet veriyor. Tabii devlet desteği çok önemli burada. Aynı şekilde buğdayda 26 lira sigortalının ödeyeceği sigorta bedeli. Dolayısıyla biz hiçbir zaman şeyi de artırmıyoruz. Her yıl bu sigortalılık özellikle prim tarife ve talimatlar kapsamında fiyatlarımızı aşağı yönlü revize ediyoruz. Çiftçilerimiz lehine revize ediyoruz ama tabii bu havuzu da doldurmamız lazım. Biliyorsunuz sigortacılıkta büyük sayılar kanununa tabi bir sistem.
Hı hı.
Dolayısıyla biz primde hiçbir zaman bir artış yapmıyoruz. Tabii şeye bakıyoruz. Her yıl sigortalı sürprim tabii olacaktır. Bunu da değerlendiriyoruz aktüeryal çerçevede.
Şimdi risklerden bahsederken kuraklık tarafı geçen yıl hakikaten Türkiye orada ciddi bir fatura ödedi.
Evet. Aha.
Belki hala onun yansımalarını görüyoruz.
Evet.
Köy bazlı kuraklık verim sigortası ne durumda? O tarafı da bir isterseniz konuşalım.
Şöyle, orada poliçe adetlerinde %300 civarında bir şey var, artış var. Biz köy bazlı kuraklık verim sigortasına sadece şey yok, kuraklık yok aslında. Don da var, buğdayda don teminatı var, aşırı nem var, aşırı yağış var, sıcak hava dalgası var. Dolayısıyla dolunun kapsamadığı ama kuraklık verim sigortasında biraz önce bahsettiğim risklerin olduğu bir poliçe. Dolayısıyla orada da bir artış var. Örnek veriyorum, buğdayda bir don olayı vuku bulması durumunda biz bunun da tazminatını ödüyoruz.
Şimdi TARSİM bünyesinde gelir garanti sigortası yönelik çalışmalar uzun süredir devam ediyordu. Onu biliyoruz.
Evet, evet.
Hatta Konya'da da 3 ilçedeydi yanlış hatırlamıyorsam pilot uygulamalar yapılıyordu.
Evet, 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 evet.
Ne aşamaya geldik? Bu pilot uygulamalardan çıkan sonuçla beraber Türkiye genelinde biz bu yöntemi, yani gelir garanti sigortasını ne zaman tam anlamıyla göreceğiz?
Şimdi şöyle 75 civarında, 75-100 civarında bir şeyimiz oldu, poliçemiz oldu. Başarılı bir şekilde yürütüyoruz pilot çalışmayı. Ama diğer taraftan şuna bakmamız lazım. Burada biz hem fiyatı garanti altına alıyoruz hem de verimi, yani işte fiyat çarpı verim gelir.
Hı hı.
Dolayısıyla gelirin %70'ini garanti altına alıyoruz. Burada bizim biraz spot piyasalarımız var ama uzun vadeli fiyatların oluştuğu bir vadeli opsiyon piyasaları anlamında gibi ki ürün ihtisas borsası da TÜRİB de bu konuda da ciddi anlamda çalışmaları var.
Vadeli opsiyon piyasaları ya da ürün ihtisas borsası gibi.
Bu borsanın gelişmesiyle birlikte gelir sigortası da daha aktif bir şekilde gündemimize gelecek. Özellikle depolanabilir tahıl grubunda.
Hı hı.
İlk önce buğdayda başladık ama diğer gruplarda da olacak. Tüm Türkiye'ye öncelikle buğday anlamında bu gelir sigortasını sunacağız. Sonrasında tüm tahıl grubunda, depolanabilir gruplarda, lisanslı depolarda, depolanabilir ürünlerde bunu sunacağız. Hatta bir şeyimiz de olacak. Bunun en başarılı örneği Amerika'da.
Hı hı.
Chicago borsasında özellikle orada çok gelişmiş bir borsa var. Fiyatları, 5 yıllık fiyatların olduğu bir borsa var. Orayı da takip ediyoruz zaten. Fiyatları da takip ediyoruz. Hem kendimizi güncellerken TMO fiyatları, piyasa fiyatları, işte tüm dünya fiyatlarına bakıyoruz. Dolayısıyla burada da biraz gelişeceğimiz şeyler var.
Bir projeksiyon var mı? Önümüzdeki 2 yılda, 3 yılda gibi böyle hani hayata geçin.
2023'ün sonunda tüm Türkiye'de geçmeyi hedefliyoruz.
Gelir garanti sigortasına.
Evet ama sadece buğdayda. Sonrasında tüm, evet, öncelik olarak böyle bir zaten şura kararı var.
Buğdayda öncelikli olarak.
Cumhurbaşkanımızın şura kararları var.
Hmm.
Bakanlığımız da aynı şekilde bu kapsamda çalışmalarımızı destekliyor. Bakanlığımızla birlikte yürütüyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığımız ve SDDK ile birlikte yürütüyoruz bu çalışmaları. Dolayısıyla orada gideceğimiz yol var ama tabii burada en kritik nokta bu borsanın, vadeli işlem borsasının gelişmesi.
Tabii.
TÜRİB zaten bununla ilgili çalışmaları yapıyor. O geliştikten sonra daha rahat bir şekilde bu ürünü de sunuyor.
Sistem sağlıklı şekilde işleyebilsin.
Sağlıklı çünkü evet.
Doğru. Şimdi biraz önce değindiniz, ürün çeşidi olsun, işte risk faktörleri olsun, bunlar da artık TARSİM'in kapsamını her geçen gün genişlettiği bir noktada iklim değişikliğiyle beraber.
Evet.
Önümüzdeki dönemde TARSİM tarafında üzerinde çalışılan kapsam alanı Genişletilmesi düşünülen risk unsurları var mı? Çünkü yayından önce de ben 10-15 tane farklı üreticilerle mesajlaştım Tarsim'le ilgili. Mesela birkaçının notunu aktarayım. Soğuk zararında narenciyede çiçek zararı da kapsama alınabilir gibi önerilerde bulunuyorlar üretici bazında. İşte sadece meyvenin değil yatırım yapılan fidanın da zarar görüp kaybedilmesi halinde bunun risk kapsamında olup var mı?
Fidan şu anda kapsamda, evet.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Fidan var. Hatta don teminatı da var fidanda. Öyle söyleyeyim.
Süper.
Evet, fidanda bir sıkıntımız yok. Başka talep var mı?
Mesela hayvancılıkta fiyatlar çünkü çok arttığı için bir taraftan da enflasyon gerçeği var.
Toplu değer. Hı hı.
Bunların sürekli güncellenerek poliçe sahiplerine isterse primi arttırılarak zeyil yapması için mesajla bilgi verilebilir gibi bir öneri geldi.
Oo, biz bunu yapıyoruz hali hazırda.
Yapılıyor mu bu?
Aynen. Hali hazırda yapılıyor.
O zaman buradan şu sonuç çıkartıyorum. İki tanesinden demek ki tam çiftçiye bilgi olarak mı gitmiyor acaba bu faaliyetler?
Evet. Şimdi şöyle, aslında TARSİM ürünü yapıyor. Hasarı operasyonu yürütüyor. Tabii bizim satışlarımız biliyorsunuz sigorta şirketleri kanalıyla gerçekleştiriliyor. Ama bizim 16 bölgemiz var. 16 bölgemizde Tarım ve Orman Bakanlığı il ilçe ve müdürlükleri koordinasyon içerisinde tüm sigorta şirketlerinin acenteleri, bankalar, acenteler hep birlikte bir aradalar.
Hmm.
Bizim daha bunu daha çok anlatmamız lazım. Fidan kapsamda. Her türlü bedel artışlarında SMS gider üreticiye, ÇKS'deki kayıtlı telefon numaralarına gider.
Hmm.
Şeyden güncelleyebilirler, sigorta şirketlerinden telefonlarını güncelleyebilirler. İstedikleri zaman zeyille artışlarını yapabilirler.
Hmm.
Dolayısıyla biz zaten fiyatları biliyorsunuz Ziraat Odaları Birliği de bizim üyemiz, Havuz Yönetim Kurulu'nda yer alıyor.
Evet.
Fiyatlarımızı onlarla birlikte belirleriz. Bütün paydaşların söz hakkının olduğu bir sistem bu. Yeniliklere gelirsek de şimdi bütün paydaşlardan talepleri topluyoruz. Bizim Mayıs-Haziran'da başlar bu çalışmalarımız.
Hı hı.
Eylül'de bir alt komite çalışır. Alt komite ile birlikte Havuz Yönetim Kurulu'na sunulur yapılacak şeyler, çalışmalar.
Hı hı.
Ama tabii onun öncesinde bizim bilim kurulumuz var. Ar-Ge birimimiz var. İşte ilave ne teminat veririz? Şimdi kirazda bu biz çiçek öncesi evrenin teminat kapsamının alınıp alınmaması ile ilgili bir Selçuk Üniversitesi ile bir çalışmamız var.
Hmm.
Bilim Kurulu ile bir çalışmamız var.
Hmm.
İşte sıcak, geçen sene biliyorsunuz sıcak hava zararına kapsama Haziran dökümü olmuştu.
Çiçek dökümü falan da olmuştu. Hı hı.
Evet, bunu kapsama almıştık ama bunu kapsama alırken de şuna dikkat ediyoruz. Bir eksper gidiyor sahaya, tespit edebilecek mi? Subjektif değil, objektif kriterlerle bir bilimsel bir doküman veriyoruz. İşte şöyle olursa, işte bir mumyalaştı, işte şu kadar derece, şu kadar işte 36 derecede 4 saatlik bir şeye, sıcağa maruz kaldı
Belirli doneler çerçevesinde tabii bunlar tespit ediliyor.
Evet, belirli doneler çerçevesinde tespit ediyoruz. Çünkü orada karar vermek durumunda eksper.
Doğru. O dediğiniz nokta önemli ama çünkü onunla ilgili de mesaj vardı. Şimdi hani bir uygulamalar hayata geçmiş ama aktarılmıyor mu çiftçiye diye. Acentalar TARSİM şartlarından bir haber diye de bir başka bir izleyicimiz, daha doğrusu sektör temsilcisi, bilgileri çok az, poliçeyi keserken bile detaylarına hakim değiller deniliyor. Dolayısıyla çiftçi de bilmediğinden yanlış poliçeler zaman zaman düzenlenebiliyor.
Bizim şöyle,
Belki acentelere daha fazla eğitim verilmeli gibi de öneri var.
evet, doğru bence. Kısmen haklılar. Sigorta şirketlerimiz zaten acentelerine eğitim veriyorlar. Bir de şöyle bizim TOBB'la yaptığımız bir işbirliği vardı. Sayın Başkanı Levent Korkut Bey ile birlikte biz kendimizle online eğitimlere başladık acente. Bölge bölge eğitimler verdik.
Hı hı.
Ama tabii bizim web sitemizde mobilimiz var biliyorsunuz, kurumsal mobilimiz var. Her türlü bilgi, her türlü teminatla ilgili bilgi, poliçe priminin ne olduğu hesaplayabilirler üreticiler. Bizim TARSİM kurumsal mobilini indirsinler telefonlarına.
Hı hı. Oradan
Aynı şekilde web sitemizde ziyaret etsinler. Aynı şekilde acentelerimizde zaten biz bu gerekli eğitimleri de veriyoruz. Hem sigorta şirketlerimize hem acentelerimize.
kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
İşiniz zor. Yani iklim değişikliği, öngörülemezlik çok yüksek, riskli bir sektör. Tarım sektörü ve bunu yönetmek de hakikaten kolay değil. Tekrar teşekkür ediyorum yayına verdiğiniz katkılardan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün TARSİM Yönetim Kurulu Üyesi ve Genel Müdürü Serpil Günal'la birlikte tarım sektörüne iklim değişikliğinin etkisiyle beraber o çerçevede sigorta kısmıyla penceresinden bakmaya çalıştık. Çünkü dediğimiz gibi hakikaten belirsizliğin, öngörülemezliğin çok klasik tabiridir. Üstü açık fabrikada üretimin devam edebilmesi için bu sürecin iyi yönetilmesi lazım. Risklerin en azından yönetilmesi, krize dönüşmemesi adına. Haftaya yeniden farklı bir konu ve konukla karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.